Ulan bu saatte de dolmuş kalmamıştır ki ya.
Sabri nereye oğlum böyle akşam akşam?
Vallahi dolmuş bulamadım, mesaiye kaldık. Eve gidiyorum.
Tamam oğlum, atla bırakayım seni.
Eve de çok vardı biliyor musun? Çok sağ ol abi.
Dur lan.
Ne oldu lan, ödümü kopardın?
Yavaş kapat oğlum kapıyı.
Daha kapıyı kapatmadım lan.
Bu kadar da yavaş demedik oğlum. Yavaş kapat lan kapıyı.
Tamam abi, pardon.
İyi.
E hadi gidelim abi.
Motor soğumuştur. Isınması lazım.
Tamam abi.
Hava çok sıcak. Ben şu camı açayım da öyle gidelim.
Klimayı açsan olmaz mı?
Sidikle mi çalışıyor lan bu?
Yürüyerek gitseydim şimdi yolun yarısını bitirmiştim ha.
E yürüseydin oğlum. Zorla mı bindirdik?
Ne kıymetli arabam varmış be.
Uzatma lan. Bir gün araban olursa sen de anlarsın.
Götürme lan beni.
Keyfin bilir.
İnsan bir ısrar eder arkadaş.
Dur lan.
Ne oldu abi, benim mi?
İnerken kapıyı yavaş kapat lan.
Bekle sen bekle.
Bu gidişle hiçbir bokunuz olmaz oğlum. Ne anlarsınız siz maldan?